Muhteşem ya.
Bir bak görünmüyor amına koyayım. Görünüyor mu lan sende?
Görünüyor bende. De ben bir çıkınca haktan çıkacak. Arada çıkmadı.
Aaaa! Dönüyor.
Bir bok çıkmıyor anasını. Bu ne biçim korku tüneli ya?
Oğlum, aha bir şey dedi.
Ya bu ne ya? <laughs> İğrenç ya.
Bir şey dedi amına koyayım.
İğrenç iğrenç şeyler söyleyeceğim bak şimdi.
E hadi.
Bir şey çıktı. Son üç saniye. iki saniye.
Ev yazıyor lan. Çıkalım şuradan.
Ha?
İn şuradan çıkalım amına koyayım.
Ben gidiyorum. <laughs> Ya bu amına koyayım şey ne ya?
E hadi amına koyayım, bu ne? Aa cadı. Hayalet çıkamıyor amına koyayım. Hayalet bozulmuş çıkamıyor.
Burada gel bitti mi buraya?
Üst kattayız lan galiba.
Oğlum bak.
Allah kapı çarpıyor.
Ha?
İşte manzara. Meşem. Bu.
Oğlum burası ne böyle ya?
Bak el kol yapıyor bu hayvan da. Hadi lan daha gitme.
Ayağım.
Evet. Ya oğlum şimdi bir şey olur amına koyayım.
Kalırım şurada.
<laughs> Ha yine giriyoruz.
Açıl kapı. Açıl.
Ya bismillah giriyoruz.
Al
Ha görüyoruz amına koyayım oradasın tamam hadi çıkalım. Aa, <laughs> bir şey geçti lan şuradan.
Ha?
Bir yandan bir şey geçti. Ağzının ortasına. O kafa kafa.
Götüne sok onu. <laughs> Al da gör.
<laughs>
Hayır.
Amına koyayım mankeni koymuşlar.
Benim geçti lan o da.
Ha yine goril geldi. Ay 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 aşağı iniyoruz.
Ya sikerim ya.
Lan bacağa bak yavrum benim be, bacağa bak. Bacağı gördün mü? Ya şu iskelet var şurada bak sen onu yok ha.
Yavaş yavaş.
<laughs> Yavaş yavaş ya. İşte son end the end. Aha.
Bu ne lan?
Oo şuradan geçiyor lan. Uuu, balta. Sikini kesti.
O ne ki amına koyayım?
Cemil sikini kesti.
O ne?
Ne bileyim amına koyayım. Oğlum şurada bir şey var göstermedi orası çocuğu. Bunlar niye göstermiyorlar lan?
Evet. Burada da şey var.
Ay amına koyayım atladık atladık geçti.
Vay arası göstermiyor.
Dönen dalgadan geçelim ha.
Bu ne lan?
Oo işte oğlum korkunç lan korkunç.
Güzel.
Kork amına koyayım. Korkuyorum. Korkuyorum.
Korkma Kerem, ben varım yanında. Korkma.
Aaaa!
Ananı sikeyim ya.
Aaaa!
Al şu işe bak. Doğru oğlum benim be. Bak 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 bak. Yanlar.
Oo, ulan yanmadı orospu çocuğu.
Haydi yanmıyor oğlum. Niye yanmadı? Ben ona gözüküyor.
Ay ananı sikeyim, kafama bir şey değil.
Ha?
Kafama bir şey değil. İşte.
Evet, evet.
Çıktık. Yeah.
Ne ya Allah.
Çok korktum. Verdiğim üç milyon ananın amına girsin senin. Hadi çıkıyorsun.
Ya hadi ya.